Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle PUBG oynuyoruz ve keskin nişancılarla vs atacağız.
Merhaba. Çok iyiyim de.
Lan.
Bugün bayağı bir video çektim. İki tane.
Yazı. <laughs> Salak onlar. Bir gün yükleyeceğim, bir de öbür gün yükleyeceğim. Onlar günü var gerizekalı.
Aynı anda
Neyse, 3 videoyu da aynı anda yükleyeceğiz mecbur.
işte.
Toros bu. Bilbil.
Oturursun sen.
Bilbil abi geçeriz değil mi?
Geçeriz geçeriz. Hani Mr. Beast.
Keşke bir Bilbil abi.
Ama ben duruyorum duruyorum.
Başla.
Daha benim birden bile ben bok gibi oynuyorum oyunu.
Dur. Şey, silahla mı oynayacağız, tavayla mı, yumrukla mı?
Ha?
Neyle oynayacağız?
Yumruk önce.
Yumruk mu? Yumruk dışında bir şey kullanmak iyi olsun mu?
Olsun.
Gel lan.
Ama bu dövüştür.
Gel lan, gel lan. Gel, gel lan. Ay sakın vurma. Sakın vurma. Sakın vurma. <laughs> Ya. Gel lan. Silah geçeceğiz.
İkinci silah ama. O kadar can bırakan. Oğlum ulan. Öldüm.
Bana ne amına. Tavayla. Ama uzaktan yapmak yok, yakın temas.
Tamam. Lan ya.
Gerizekalı.
Dur lan, vallahi tavayı aldım.
Bana ne? Vili vili. Neyse. Au. Lan. Yalancı. Gay. Gay. Gay pislik.
Lan tek bir seferlik yaptık ya.
Tamam. Silah geçelim.
Tek atan silah.
Öğreneceğiz. Gel bakayım, tek atıyor mu atmıyor mu? Tek atıyormuş. <laughs> Niye vuruyorsun lan yavşak?
Yo sen vurdun bana. İzleyiciler de şahit. Ya amına koy.
<laughs> Sen
Fesleğenli videolar ileride gelir mi?
nasıl yani?
Fesleğen.
Bir dakika.
Bir de
Gelir belki ya. Facecam'li videolar.
bin
1000 abone özel video çekeceğiz.
ay bir abone yazar vlog videosu.
Olur.
Atmaz çekmezsen abonelikten çıksınlar.
Değil. 1000 abone özel video çekmeyen gaydir lan. Piçtir lan daha doğrusu. Gel.
Ama hangi videoyu?
Fark etmez. Onlar yazar, biz çekeriz.
Hangi? Kesin vlog isteyecekler. Ama izleyen olacak mı? Ananı.
<laughs> Neyse, el aboneyle başlayalım mı?
Şu an kaç abonesin bil bak.
Ne bileyim ben bakmadım. Gerizekalı.
Seni buradan yenerim değil mi? Aa, tamam.
Ulan sen de bir tek.
Aa, tamam tamam. Aa, nasıl öldüm? <laughs> Seni sikeceğim, sen dur hele. Gel lan buraya.
Diyor.
Niye sen duvarın ucundasın? Sponsorluk alır mıyız bu yayında?
Oha lan.
<laughs> Ama
Yayın değil video. Video amına kodumun.
hassiktir.
Video.
İkisi aynı maç.
Ananı sikeyim, o ne? Nereden geldin lan?
Küfür etme lan. Bitch! Gel gel. Kodum.
Ya ananı siktiğimin çocuğu piç.
Şahitsizler bir şey yapmadı.
Ananı sikeyim, nereden çıktın? Orospu çocuğu.
Gerizekalı. Dur öldürün de yanıma gel. Nasıl mantık?
Bok gibi mantık. Oh.
Oğlum ben keskin nişancı olacak adamdım da almadılar beni.
Bak. <laughs> Almamışlar. Siktir lan.
Komutandan özel teklif geldi oğlum bana.
Oğlum. Gel lan. Lan geri dön. Geri dön. Keloğlan.
O hayır lan.
Haydi bay bay.
Attack on Titan'daki Eren sana girsin değil mi?
Ha? Ne lan?
Attack on Titan'daki koruyucu Titan olur.
Koruyucu titan olurum bak. Oyunu geri soktururum sana. Ya keskin nişancı.
Bir dedim canım vardı.
Benim babam keskin nişancıydı oğlum.
Gel lan. Siktir lan.
Ben siktir lan.
Gel lan o zaman gel gel lan. Bakalım.
Sensin.
Silahından vurdum.
Ananı sikeyim.
Keskin nişancı. Değil mi?
Hadi siktir git amına.
Abi siktir lan. Küfür etme.
Birinci şahıs görüntüsü yok mu lan bunda?
Yok bunda.
Ya
Sadece gerçek haritada ne var? Benim bildim.
ananı bacını
Kolundan vurdum oğlum, artık sen düşün.
artık ben düşünemem artık. Aklım girmiyor, aklıma girmiyor.
Aklın var mıydı senin?
Ananın o ananı çok seviyorum bak.
<laughs> Devam getirsene burada.
Küfür koyuyorsun.
Neyse.
Kaç tane video yükledin şu ana kadar?
Ne bileyim, hep short yüklerim. 80-90 video, evet 90 videom var.
Hiç abone ol. Hiç para kazandın mı?
100 aboneden sonra kazanılıyormuş.
Kaç para kazanılır Allah bilir.
Ne diyeyim ben?
Hı?
3 milyonluklar 180 bin dolar, 190 bin dolar falan kazanıyor. Siktir et.
100 aboneler.
Ha yok, bilmiyorum oğlum ben. 5 100
Bu videodan sonra sana gelip abone olacaklar yani.
Bok.
Neden?
Kamera arkası dedin ya. O son mermi sana girsin.
<laughs> O mermi var ya, benim götümden çıksın seni götür 10.000 kez girsin çıksın.
Ne konuşuyorsun?
Orada
Çocuklar diyecek lan bana. O sırada 12 yaşındaki biz çocuk değil miyiz lan biz?
ben 19 yaşındayım.
9 yaşındasın.
Ha.
Hı. O nasıl oluyor?
Ona gireceğim.
Bana lan. Ben 13'e gireceğim. Hayırdır? Ben bunu sikerim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonu.
Hayır sonra gelmedik. Biraz oynayacağız.
Niye? Oynadın mı?
Oynayalım.
Lan bak bana vurma. <laughs> O elini al.
Bu ilk özgür videosu.
Tamam hazır ver.
Benimle videolar daha çok gelir mi?
Hı?
Benimle videolar daha çok gelir mi?
Gelir gelir, Minecraft bile çekeceğiz oğlum seninle.
Vaa! Kaç abone?
Hı?
50 abone.
Yok ya, yarın çekmeye başlarız.
Bakalım yarın geleceğim mi ben sana?
Ben gelirim.
Aynen.
Hı.
Canlı yayın aç.
Canlı yayın açıyorum da ama şey, vlog videosu çekeriz.
Ama 150 abone.
Ben nasıl vlog koyacağımı bilmiyorum işte. Onu YouTube'da bulacağım.
Hayır, bunu ayrı çekeceksin. Bunu 100 bul. 100 aboneye.
Tamam da şey, nasıl yani şimdi 50 abone şey mi canlı yayın mı açacağız?
Ay 150 aboneye.
Yok kanka, olmaz ya.
Nasıl?
Hı, peki. Tamam mı? Olmaz ama. Nasıl çekeceğiz?
Neden? Nasıl çekecek?
Ben tek çekemem. Senle gidip bu yola senle bitireceğiz.
Ha?
Eğer geldiğimde artık canlı yayın açacağız.
Aa, ama
Aga.
bu videoya hiç abone gelmez. Yemin ederim Ömer'le bayağı bir dalga geçerim.
Geç. Kanalın adı Ayaz Ömer.
Ne?
Bekle.
Ne?
TV FAR.
Ha?
TV FAR. Kanalın adı.
TV FAR.
Evet.
Ha, iyiymiş. Hadi oğlum hazır versene.
Thank you so much. Ya niye hazır benim kardeş?
Vesat yaz.
Evet tamam be.
Sen boğazlarım.
Bu son VS'miz, sonra kapatacağız.
He. Minecraft çeker miyiz?
Yarın çekeriz. <laughs> Küçük biraz.
Değil mi?
Ben size nasıl geleyim? Başla başla başla. Artık hep silahla.
Ya başlamadı başlamadı.
Ama bak şu silahla oynayacağız, tamam mı?
Hangi?
Bak.
En sevdiğim silah o zaten oğlum.
Siktir lan. En sevdiğin senin bu.
Yo. Ben hep seni onunla... Ben hep birinciyle boyadım sana.
Hadi kafanı. Ya ben seni bununla vuramıyorum ama. Oha, oha yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Bu ne lan gerizekalı, hiç anlamadım. Doğru sanıyorlar. Ben de yerinde olsaydım.
Gözükmüyorum.
Dur lan şu an kafanı. Nişan al. Tam vuram ne ki?
Lan biz.
Push.
Diğer silaha geçebilir miyiz?
Tamam onu yapak. Şu silahla yapacağız arkadaşlar.
Ya bak. Ya bak bak.
Ben hala birinci silahla oynuyorum. Artık sen düşün. Oo, çok güzel vurdum. Tamam silah değiştirebiliyorduk değil mi?
Yo.
Sen de sıktım ben.
Bye bye.
Pushed. Gel havada kim vurabilecek miyiz? Zıpla.
Dur. Zıplıyorum. Zıpla. Ananı siktiğimin kafası.
Oha sonradan geldi canım gitti. Zıpla zıpla zıpla. Zıp.
La. Ya amına koyayım, yerde nasıl vuruyorsun?
Ma. Vururum kardeş.
Küfürleri sansürleyeceğim mi? Yok.
Yok sen söylemeyi bilmiyorum. Editçin de yok.
Abinden de. Editörün abin olsun.
Siktir lan. Benim zaten bir tane kuzenim edit yapayım mı diyordu da kabul etmedi gibi. Ya sırtını gördüm. Keşke o sıfır tap vuraydım. Ben inanmadım lan. Ben mi vurdum lan onu?
Nasıl vuruyor lan öyle?
Ben vururum.
Yolu yolu yolu.
Mal. Yemin ederim gerizekalı.
YouTube'dan sarı kart yer senin videoların o zaman.
Niye?
Küfür olduğu için.
Herkes küfür ediyor.
Oğlum tam senin üstündeydi. <laughs>
Ben de değil. Tam da kafandaydı, sen vuruyorsun.
Ya vurdu ya.
Oh my god.
Sen beni mi vurdun lan? Beni mi vurdun?
Seni görüyorum.
Çıkarsana be. Çıkar kafanı. Kafanı çıkar. Azıcık daha çıkar. Azıcık daha. Vay yavşak. Yer değiştirmiş. Ben de diyorum o hala orada.
Ulan sen de mi? Siktir git amına.
Siktir lan. Puşt.
Ana!
Sarı kart yersek ne oluyor ki?
Mesela 100 abone oldum bu videodan mesela para kazanacaklar.
O sigara içmek de yok mu?
Ha?
O sigara içerken olmuyor mu?
Hayır oğlum küfür et, sarı dolar yeme şansım var ha.
Ama çok ağır küfür edersen yani.
Evet, ben ne diyorum?
Küfür.
Ne o zaman?
Uy yarım kalbim kaldıydı az kalsın. Deyip seni kandırabilirler. Unutmayasın.
Gene. Oğlum bacak bileğini görüyorum ben sana nasıl vurayım? Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ne?
Ya.
Kaç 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 kaç. Biz kaç. <laughs> Neyse. Çocuklar diziyor, büyükler diziyor. Kim kim?
Kim seni izler oğlum?
Başlayan kişiler. Seni izleyen kişiler.
Gel lan vs atacağız.
Tamam sak. Tavayla mı?
Yok yumruk. Oğlum sen de bir git amına.
Niye tava kullandın yavşak?
Sen bana topu kullanmadın mı lan?
Kullanmadım ki mal.
Hayatta kullanmadım.
Diye ses nereden geldi? Tamam.
Benden.
Azıcık kafanı yukarı kaldırsana. Çok güzel keskin nişancı bir pozisyonda. Zıpla bir daha.
Ya neden zıplıyorum?
Zıplama, zıpla diye mi var sana? Demiş senin iznin var ha.
Yala yala yala. Ya oğlum neden?
<laughs> Kaplumbağa deden.
Kaçta bitiyordu bu? Kaçta bitiyordu?
Yukarıda yazıyor. Hedef 15.
Biz kaçız?
Ben 11'im. 4 kez daha ölmem lazım. Biraz. O dur lan. Biraz zıplasana orada.
Ya neden zıpladım? Neden?
Bak bak tam da şuradan vurdum ha. Kur'an çarpsı.
Lan.
Şu çaplarda vurdum.
Bakayım.
Tam da şuradan vurdum.
Ha, ben de sana şuradan vurayım.
Bir sıkıyorsa vur lan. Hadi hadi zıpla lan. Zıplasana. Zıpla. Vay namussuz piç. Vay namus. Bir dakika. Bir dakika.
Vurdum. Seni vurdum oğlum.
İlk vurunca ölünce olmuyor.
Oğlum seni ananın o ananın o ananın o ananın.
<laughs> Ellerinden öpeyim.
Gel Minecraft oynayak.
Bir dakikasıymış. Kapat. Dur lan dur. Bir şey sormam. <laughs> Aa, vuramadım lan, vuramadım. Yes. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.